Efendim şimdi bizim bölgemiz çok etnik, hani çok farklı milletlerin, unsurların olduğu bir coğrafya. Zaten Osmanlı İmparatorluğu'nun bakiyesi olan bir, hani onun devamı olan bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak imparatorluktan devraldığımız birçok etnik yapı var. İşte Kafkaslar'da zulme uğrayan insanlar işte Anadolu'ya gelmişler. İşte Balkanlardan zulme uğrayan insanlar Anadolu'ya gelmişler. Zaten Anadolu coğrafyasında farklı etnik yapılar var. Araplar var, Kürtler var, Türkler var. Ve kötü niyetli aslında dış merkezler ihtilaf konusu olabilecek alanları kaşıyorlar. Yani etnik ve bölgesel milliyetçiliği kaşıyor, işte Alevilik, Sünnilik tartışmalarını gündeme getiriyor, meşrepleri, mezhepleri gündeme getiriyor. Bu Orta Doğu coğrafyasında aslında 100 yıldır çok etkili bir şekilde oynanan bir oyun. Normalde hani Cumhurbaşkanımızın da söylemiş olduğu bir sözden ilham alarak ben de şöyle bir cümle kurayım. Kürt olmadan Türk'ün yürüyeceği bir gelecek yok. Veyahut da tersini söyleyelim. Yani hem Türkler açısından hem Kürtler açısından birbirleriyle birlikte yürümedikleri müddetçe aslında bir gelecek söz konusu değil.